Kaş kolumuz boynumuzda, elimizde dönerler var. Sakarya'da havuzdayız, gördüğünde kaçarlar bak. Söz verdik biz dönmemeye, polis gazı faydasızdan. Yemin ettik bir kere, gelecek güzel günler var. Şeref oldu arma bize, peşindeyiz her yerde. Bırakmadık umutları en aşağıya düşsen de. Holiganlık abicim bu aşkın çok çok ötesinde. İlle desen mağaraları Ferhat bu kadar sevmedi be. Şehir şehir tanıttık ki stat stat iz bıraktık. Yavaş yavaş adımlarla bağıra bağıra korku saldık. Deplasmanda ultrastık, bestelerle sabahladık. Gönül koydu sevdiğimiz maç var dedik alınmadı. Serseriydik gözlerinde sade sevdik, suçlu muyduk? Derdimiz ise memleketti, biz Bizans'a posta koyduk. Tribünde küfür olduk, yankı olduk, torpil olduk. Yeri geldi hüzün dolduk, maç çıkışı burukluktu. Şimdi yansın meşaleler, şampiyonluk yakın durak. Siz bir kupa verin yeter, bütün şehri tutuşturak. Ankara'yla oyun olmaz, bütün ülke uyandı bak. Ankara'nın çocukları güçlü olur, budur kural.
Yemin ettik dönmeyeceğiz, Bu ateş hiç sönmeyecek, Bir gün elbet anlayacak bütün ipneler.
Gelecek güzel günler. Yanacak meşaleler. En büyük Ankara güçlüler, Yemin ettik dönmeyeceğiz, Bu ateş hiç sönmeyecek, Bir gün elbet anlayacak bütün ipneler.
Güçlüler. Gelecek güzel günler. Yanacak meşaleler. En büyük Ankara güçlüler, güçlüler. Boynumuzda atkı, Ankara'nın her bir yanı lacivert sarı boyalı gecekondu sokakları. Zor gününde yanındayız, iyi günde yakın statları. Elimizde döner bıçakları hazır, karşımızda kim duracak gözümüz dönünce. Yıktık barikatları, hep meşaleler sönünce. Korktular da kaçtılar bak bizi görünce. Ankara güçlüler geliyor diye. Şampiyonluk hayalimiz olmasa da olur yeter. Armanın sevgisi bize yok bunun bir sonu. Kahpe Bizans çocukları hadi şimdi korkun. Ölümüne seninleyiz, maç değildi konu. Sağ kapalı sol kapalı gecekondu maraton. Hangi takım delikanlı bizim kadar ara sor. Yakıt dolu kafamızda sigara ve anason. Sizde boğa çoksa oğlum bizde herkes matador. Yemin ettik dönmeyeceğiz, Bu ateş hiç sönmeyecek, Bir gün elbet anlayacak bütün ipneler.
Gelecek güzel günler. Yanacak meşaleler. En büyük Ankara güçlüler, Yemin ettik dönmeyeceğiz, Bu ateş hiç sönmeyecek, Bir gün elbet anlayacak bütün ipneler.
Güçlüler. Gelecek güzel günler. Yanacak meşaleler. En büyük Ankara güçlüler, güçlüler.
Yemin ettik gelecek güzel günler. Yanacak meşaleler. Bir gün anlayacak bütün ipneler. En büyük Ankara güçlüler, güçlüler.